Videoyu açıyorum. O kavşak bu kavşak mıydı?
Aa, biz geçen geldiğimizde de bu hareketi yaptık. Hatırladım ben şimdi. Bu yaptığım manevrayı hatırladım. Geçen geldiğimde de ben Saklıkent'e gittim oraya. Merhaba. Yolu karıştırdık da.
Günaydın. Herkese yeni bir video ile tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pelin Köysüren ve da son üç dört videoda olmayan sevgili eşim Elvan Köysüren yanımda. Aslında bugün video çekmeyecektik. Ben sadece kamerayı aldım. Elvan da dedi ki çekme.
Allah.
Ama bulunsun dedik, bir tane çekelim. Şimdi biz ne yaptık biliyor musunuz? Uzun zamandır zaten videolarda hani bir şey çekme.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Düz gitsek geliyormuşuz. yirmi dakikadır dolanıyoruz. Köprüye geldik.
O köprü bu köprü işte.
O köprü bu köprü.
Zaten geçmişiz herhalde.
on kilometre boyunca köprüyü aradım.
Neyse. Elo dedi ki gel dedi farklı kahvaltı edelim. Karbonhidrat yükleyelim kendimize.
Hı.
İki gündür zaten o kadar karbonhidrat yüklemeli şeyler yiyoruz ki Instagram'dan takip edenler. Yine bu lafım.
Değil de Cem bizi hep buradan yakalıyor biliyorsun değil mi? Ne yesek çekiyorsun, bizi buradan yakalıyor Cem.
Evet. Ben dün üç cheddar peynir, nasıl konudan konuya nasıl geçiyoruz yalnız.
Gizli gizli yiyemiyoruz hiçbir şey. Evet ya.
üç tane cheddar peynirli, iki köfteli ve ev yapımı hamburger ekmeği. Ev yapımı ben yaptım. Hamburgerler de Elvan'dandı. Böyle soslu falan hamburger yedik. Sıkıntı hamburger patates yemekte değildi. Sıkıntı hamburger patatesi saat on buçukta yemekti. Çünkü biz mayalı hamburger ekmeği yaptık ve onun mayalanması bir saat. Tepsi mayası yarım saat. Pişmesi yarım saat.
Few moments later.
Ilımasını beklemek işte on dakika diye diye biz altıda başladığımız yemeği on buçukta yedik. Ve ben altıda bunun şakasını yapmıştım Elvan'a.
Hı.
Demiştim ki Elvan onda herhalde yeriz yemeği.
Hayır Pelin bir de sen şey dedi ya, çok güzel saatte yiyoruz. Akşam yemeklerini oturtturduk dedi. Daha saat yedi zannediyor bizimki. Saat dokuz dedim.
Evet, çok abartıyoruz, tam abartıyoruz. Ondan bir gece önce de ben saat onda makarna yedim. Sonra canım tavuk da çektiği için tavuk ve patates de söylemiştim. O ikisini de yedim. Ve üzerine de pasta yedim iki dilim. Böyle çok yani çok şişim ama bu şişliğimin sebebini hasta olmama borçluyum. Umarım yediklerimden dolayı değildir. Şöyle kendimi göstereyim. İyi gözükmüyorum. Neyse. Bugün ne yapacağız? Şimdi biz böyle karı koca çıktık. Antalya'da köy kahvaltısı yapmaya geldik Çakırlara. Gözleme falan yeriz dedik. Çakırları bulursak yiyeceğiz.
Bir saattir <laughs> gözleme yemeye çalışıyoruz.
Bir de Çakırlar normalde bizim eve uzak. Yani uzak dedim yirmi yirmi beş dakika sürer mi?
Ya.
yirmi yirmi beş dakika sürer. Ama biz Çakırlara bu arada biz bundan önce ne zaman gelmiştik biliyor musunuz? Elvan diyor ki geçen geldiğimde diyor pat diye yolu bulmuştum. beş yıl önce mi gelmiştik?
Daha fazla olabilir ya.
Bana diyor ki hatırlarsan geçen sefer pat diye bulmuştum.
<laughs> Geçen sefer.
Yani <laughs> bunu nasıl hatırlayabilirim geçen sefer? <laughs> Neyse bizim eve uzak diye gelmiyordu. Şimdi zaten bugünden sonra hiç gelmeyiz.
Ya aslında geliriz ya, ezberledim.
Saklıkent'in yarısına kadar çıktık indik yani Elo.
Ama çıkıyorduk az daha. Daha gösterir misin?
Göstereyim. Şurası Saklıkent. İşte biz oranın yarısına kadar çıktık herhalde.
Evet, son durak oynuyoruz şu an.
Böyle bir yol gidiyoruz. Benim arabamdayız bakın.
<laughs> Bakın.
Taşlı Mickey'e bakın. Elvan'ı açıyor değil mi? Elvan'ın arabasıyla gelsek herhalde kriz üstüne kriz yaşardık. Neyse bugün böyle bir gün olacak işte. Size birazcık doğa göstereyim. Köy kahvaltısı falan ederiz. Ondan sonra oyalanırız. Bir de sevgili kocamın bugüne fikri köy kahvaltısından sonra köyde mangal yakmak falan.
<laughs>
<laughs> Ama bilmiyorum. İki etkinlik aynı anda olur mu? Olmayabilir.
Çünkü zaten anca bir de kahvaltı yaptık.
Biz dün kaçta kahvaltı yaptık? On buçukta mı? Hadi on birde. Hadi on birde sen bizim kahvaltı. Hadi sen. on birde bizim kahvaltı yapma saatimize. On buçukta akşam yemeği yedik. on iki saat aç kaldık ve arada yemin ederim tek sadece bir tane Türk kahvesi. Biz nasıl o kadar boş oturmuşuz?
Ben de anlamadım ki. Gerçekten ben çay bile içmedim.
Hani sıkılırsın, insanın canı işte ne bileyim su içersin, bir şey içersin, hiçbir şey.
Su.
Sadece Türk kahvesi içtim, bir de işte su içmişimdir. Ama dün Pera Palas'ı izledik.
Abi çok iyiydi ya.
Efsaneydi. Hayatımda ilk defa bir diziyi bu kadar telefonu elime almadan izledim ve Ve böyle şey hani hiç kapatmadan hani bittiğine çok çok uzun zamandır üzüldüğüm bir dizi oldu. Elvan da şok. Benim bile bu kadar dizi izlememe. Şu an yamuk duruyorsunuz ama evet, dönüyoruz.
<laughs>
Evet. Tripod taktım. Umarım bu videoda biraz daha sarsıntıyı azaltırız. Ama arabada her türlü sarsılacak zaten bence.
Geldik. Sonunda buldum.
Ya geldi. Bir tane meydan arıyoruz, tamam mı? Böyle pazar kuruluyor Çakırların. Ben altı yıl önceden hatırlıyorum o meydanı. O, o meydanı bulursak geldiğimizi anlayacağız. Mekan falan aramıyoruz ha. Navigasyona falan o pazar yerini arıyoruz yani. Neyse durun çevireyim.
Bak paravan açılıyor gibi açılsın bak.
Aa, bu arada aa burası evet, bakın bakın bakın.
Bak geldik.
Bu yuvarlağı arıyorduk. Ama senin on yıl önce gittiğin yer hala güzel midir?
Neymiş bak? Yeşilçam, doğay ve bisiklet yolu mu? Ha, arabayla girecek bilmiyor herhalde değil mi?
on yıl önce hayat değişmiş demek ki. <gasps> Çilek alalım teyzeden.
İçerisi bomboş bu arada herhalde.
Şöyle bir gezinsek mi ya?
Gidelim bir gezelim. Hayır, insanlar kahvaltı mı etmiyor anlamadım.
Bir şu Mehmet Ali'nin yerine gelmiyor muydu?
Evet, adamın adını nasıl hatırladın?
Yok, görsel hafızamdan hatırladım. Mekanın girişinden hatırladım. Peki ben burada pazar yapar mıyım? <gasps> Köy pazarı yapmaz mıyım be? Kameraya da bakmıyor.
<laughs> Ver ver. Şu üstüne bak bak. Üstüne bakın bak. Köy pazarı yapacakmış.
Ne var?
<laughs> Köy pazarı.
Yapabilirim. Trench coat giymekte ne var?
Köy pazarı.
Köy pazarı yapılır yani.
Paris'ten gelmiş köy pazarı yapacağım diyor.
Ya.
Şuna bak al.
E, yapabilirim. Ne var halimde? Bir de nasıl yamuk çekmiş beni. Oh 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 Allah'ım çok güzel yerler var, durun. Nar suyu içerim. Vitaminime vitamin katarım.
Aa, burada ben de çok nar.
Aşureci varmış. <gasps> Ama ben bu videodan Gülcan anneme sesleniyorum. Bu videoyu izlerse ki bütün videolarımı ilk izliyor biliyorum. Bir haftadır canım onun aşuresini bir çekiyor.
<laughs>
Ona söylemiyordum bir haftadır. Niye biliyor musunuz? Çünkü hasta ve böyle canımız bir şey çekiyor dediğimiz Anında böyle bizim eve aşure kazanı yığıyor yani. Biz böyle on gün aşure yiyoruz, o kadar çok yapıyor. Hasta diye istemedim ama bu videoyu izledikten sonra haftaya kesin aşure yiyor olurum. Çünkü ben aşureyi ağzıma sürmezdim yani hiçbir şekilde yemezdim aşureyi. O hep derdi benim aşuremi tat. Hani bu konuda gerçekten mesela atıyorum ciğer falan da yemem.
Bence video başlığını aşure yap.
Ya hayır ama aşure çok canım çekiyordu. Ciğer falan da yemem. O ben yapayım yersin diyordu. Hayır yemem ama aşurede gerçekten onun yaptığı aşureden sonra aşure bağımlısı oldum. Canım aşure çekiyor o yüzden. Neyse. Bakın.
Biz buraya geliyorduk. Dolu değil.
A- abi sesleniyor.
Şu çıkamaz abi, onu fark ettim. Tamam.
Durun inelim, açacağım.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Altlar odun sobalı. Odun soba hangisiydi?
Alttaki.
Ha, öyle mi? Onlara geçelim. Müsaitliğin hangisi var? Değil mi?
Olur. Olur olur. on iki olur.
Gel sen. Oturalım. Sen de gözleme sucuk yumurtalı yapabilir misin?
Patates, kaşar, karışık yaparız.
Sucuk yumurtalı gözleme bir tane.
Tamam.
Sen neyle istersin?
Sucuk yumurtalı yerim ben de.
Bir tane de
Bazlamada kaşarlı mı olsun, sade mi olsun?
kaşarlı güzel oluyor. Bir kaşarlı bir sade.
Hemen. Doğru değil mi?
Doğru.
Kahvaltı çay su yazdım.
Kahvaltı sıcak.
Normal yumurta alalım mı?
Hı hı olsun.
Sahanda yok. Çırpılmış olsun.
Hı hı.
Tamam. iki üç yumurta kaç tane yapayım?
Üç olur.
Üç. <laughs> Ben moda girdim burada.
Önemli değil, yok, nasıl isterseniz öyle yaparız biz.
<laughs> Yok yok, normal normal yumurta.
Normal yumurta mı olsun? Ha tamam.
Ben başka bir şey diyorum. <laughs>
Tamam, afiyet olsun.
Sağ ol. Onu gülüyor herhalde. Ben ne dersem o olur falan dedim.
Lakin diyor bir de ya. Elo. Niye bu kadar uzak oturduk? Yan yana otursaydık.
Adam şok oldu. Isınmam.
Beyimin yanına geliyorum.
Şöyle oturmam lazım burada.
Ceketim buna uygun değil.
Ya şu köşkün içinde gerçekten şu kombinle niye geldin ya?
Ama ne var ki kombinimde?
Bak.
Çoraplarım <laughs> can. İyi ki ayıcıklı çorap morap giymemişiz. Bakın. Ayakkabılarımıza bakın. <laughs> Nerede duruyorlar?
Ha harbiden ha.
Elo senin ayakkabıların yanacak orada. Ay, Elo'nun ayakkabılarının büyüklüğü.
Aa, yanar mı?
Sobamız var.
Ben bir odun kırmaya gidiyorum, geleceğim.
Ben, niye benimkini ön tarafa koyuyorsun?
Seninki yansın, bir şey olmaz.
Saçmalama. Sobamız var. Böyle küçük şey bir evdeyiz.
Benim ba baş köşeye oturmam lazım ya.
Kendimi kuş gibi hissediyorum. Böyle bir yer soframız var. Şöyle köşeye mi gelmek istiyorsun?
Zaten çay dolduracağız ya, çay gelecek onun üstüne.
Gördünüz mü? Çay. Son altı yıldır çayı sobada içer çünkü.
<laughs> Hiç içmediğimiz için.
Ama güzel bir yer değil mi? Bakın böyle oturuyorsunuz. <laughs> Kapatabilirsiniz.
Oturuyorsunuz mu? Evet. Yok, ayakta ot yiyeceğiz yemeğimizi. Buranın özelliği o.
Ama sevmedim onu.
Bak şu an dengede.
Çok elektrikleniyor saç. Aa araba. Ha o da orada. Şey priz bile var. Telefonunuzu ya da laptopla burada çalışmam yok mu bugün? Elo çekim yapıyor. Ben ne çok konuştum.
Evet.
Sobanın külünü döküp geleyim.
Sen bir git de odun kır gel.
Sen odun kıracağım, ben külü dökeceğim.
Hanım şu perdeyi çek de <laughs> dışarıdan komşular izlemesin.
Ben sana bir şey diyeyim, o kadar rahatım ki şu an.
Oha arkamda. Buradaki köşkte yatıyorlar. Adam bayağı yatıyor.
İnsanların özelini çekme.
Hatta kadın. Çekmiyor.
Ceket asmalık bile. Ben şimdi ceketi falan çıkaracağım yani şey.
Çağıralım gelsinler bence, oturalım arkadaşlar falan. Gelin burada konsey yapalım.
Yo güzel. Good. Hadi koy karşılıklı çekelim.
Kapatıyorum artık. Gözlememi yerken çek biraz daha.
Tamam. Gözlemeyi yerken çekecekmiş. Şöyle şuradan fotoğraf çekeceğim.
Nasıl
Bir şey söyle, bir şey.
Söyleyeceğim, soba patlıyor.
Sobam patlıyor, biri bize taş mı attı?
Soba patlıyor şu an.
Neyse.
Soba patlar mı?
Patlar da bu soba patlamaz herhalde. Oh, çayımız geliyor. Neyse kahvaltı gelsin.
Bir şey olur mu patlarsa?
Herhalde.
Adam, adama, kadına söyleyeyim mi? Tamam.
Ben de, ben de. Hoş. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Niye sormadın?
<laughs> Utandım. Utandım.
<laughs> Hamama döndü ortalık.
Zehirlendik galiba. <laughs> Sobadan zehirlen.
Soba zehirlenmesi.
Çok sıcak. Şu an gerçekten garip bir koku falan var böyle. Zehirlenip herhalde buranın konsepti zehirleyip kahvaltı yemiyorsunuz. Şuradan hava almaya çalışıyorum şu delikten. Ağam paşam sinirlendi.
Nasıl odun kırdıysam.
Şu an nasıl biliyor musunuz? Oradan şey geliyor böyle. Sıcak du- duman, duman böyle buhar.
Vallahi yanıyoruz. Buradan bir yerden hava geliyor, soğuk hava.
Ya buradan geliyor. Bak buradan.
Burası da ısınmamış. <laughs> Diyor.
<laughs> Hava alıyorum. Allah'ım.
Hizmette sınır yok.
Çok sıcak. Bir de kat kat giyinmiştim üşürüm diye.
Ben şu paşa kapatayım şunu.
Ceketim tutuşacak. Oh, çok sıcak.
Tamamdır. Hocam çay.
Sofrayı ben hazırlayacağım herhalde. <laughs> Bakın. Ben bunu yemem.
Soframızı neşelendirseydin.
Şuraya koyayım. Çayları koysana.
Koyacağım şimdi. Dur bakalım hanım.
Paşaya bak, çay koy. <laughs> Çay koyan paşa.
<laughs> Hanım ortaya şimdi yumurta gelecek, o yüzden doldurma.
Tamam.
Bismillah.
Hep öyle kalkılır ya. Bazlamaya bakın. Ben de senin yanına geliyorum, dibine illa.
Gel.
Bazlama. İşte kaçacağım.
Ben yiyeceğim hemen.
Ben de yiyeceğim.
Hadi yiyelim.
Peynir yeriz.
Aha gözleme de geliyor.
Sucuklu yumurtalı gözlemen yemeyen, gözlemen yemeyen.
Gö-
<laughs> Gözlemen yemeyen var mı? <laughs>
Sucuklu yumurta gözleme yemeyen var mı? Sucuklu yumurtalı gözleme yemeyen de ne bileyim diyecektin değil mi?
Yani ne bileyim. Sucuklu gözleme, sucuklu yumurtalı gözleme yiyin yemediyseniz.
Geçen İstanbul vlogunda da dedik onu.
Dedik mi? Demek o kadar iyi.
Evet.
Vallahi açıyorum ama yemeyeceğim ha.
<laughs>
Yapış yapış oldu elim gene. Islak mendil var mı orada?
Var. Senin bu elin niye yapış yapış oluyor?
Bal açtım.
Güler.
Başka bir şey yok, teşekkürler. Hadi bakalım.
Oo. Bir dakika.
<laughs> Ne ya yiyeceğim?
Ha tamam olmuş. <laughs>
Oha nasıl ben çıkmadım?
Yanıyorum. Neyse kahvaltıyı göstereceğim. Bakın bazlama, yumurta, gözleme, güzel peynirler, acıkan elvan.
Sen çek çek ben yerim.
Bize afiyet olsun. Ay ben yanmışım, şu halimize bakın. Öpeyim. Köy kahvaltımızı edelim. Açarız. Yok. Sadece domates ve salatalık alacağım. Pazar gezmeyelim, çok soğuk çünkü. Pazara geldik. <laughs> Bir adım öteye.
<laughs>
Oo.
Ben burada yere yatardım, üstümden atlarlardı.
Yok artık.
Evet.
Gel domates alalım.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba ablası. Buyurun ablacığım. Verelim ablası.
Olur, o küçük kova olur bize. Güzel duruyor bayağı.
Evet güzel duruyor.
Bir de çilek alalım mı?
Olur.
Fark etmez.
Alalım onu. Nar suyu güzel olur.
Bence oradan marul alalım.
Nar suyu da alalım.
Şu miniklerden alalım mı içeri?
Anneme de alalım, çok sever.
Marul almadım. Neyse marul al.
İliçk.
Üşüdüm ben de ama. Bakın nar suyu aldık. Şişelerde şöyle sıkılmış.
Sen bu arada laptopun sağdan sola çarp.
Efsaneydi, domates aldık. Bence bir tane yesem bir şey olmaz yıkamadan.
Domates, biber, patlıcan.
Ha?
Ya aşkım.
Yıkamadan yesem bir şey olur mu?
Yani çok faydalı değil ama.
Domatesler... <laughs> Siz beni böyle duyamazsınız. Kahvaltıdaki domatesler o kadar güzeldi ki biz böyle...
Oha. Adam. Hı?
Hı hı.
Bizim.
Kahvaltıdaki domates. Ay daha mı çok alsaydık? Efsane. O kahvaltıda istediğimiz domates yer misin?
Ciddi mi? Sert mi böyle, yemeyeceğim şimdi.
Evet. Taş gibi ama içi şeker gibi. Hmm. Yemin ederim uzun zamandır böyle domates yemiyorum. Annem izleyince deli gibi kızacak. Yok gerçi annem kızar mı ya?
Tamam.
Yıkamadan yediğime.
Senin annen kızabilir.
Benim annem.
Soralım mı?
Neyi sor, kızdın mı kızmadın mı diye mi?
Bak şimdi hoparlörü açacağım. Diyeceğim ki yıkamadan yedim. Ben diyorum ki kızmaz. Çünkü annem böyle doğasal şeyleri sever. Sence tatlısına?
Bence ay yavrum yemeseydin keşke. Ya da diyecek ki ye kızım bir şey olmaz boş ver ye kızım falan.
Tamam, hangisi? Bence kız, e, kızmayacak. Yenir yenir köyden aldıysan falan diyecek.
Köyden aldım demeyeceğim ama pazardan aldım diyeceğim.
E, sence?
Kızma değil de yıkasaydın keşke falan diyebilir.
Sen kızdı diyorsun. Neyse. Şimdi hoparlörde bir dakika. Heh.
Yavrum.
Ne yapıyorsun anne?
İyiyim kuzum. Sesin iyi ki bugün. Maşallah. Oh bombasın.
<laughs> Evet evet biraz daha iyi sesim maşallah dedin, öksürmeye başladı.
<laughs> Evet ya evet.
Şey diyeceğim sana.
Söyleyeyim anneciğim. Heh.
Pazardan domates aldım da yıkamadan yedim. Bir şey olur mu köy pazarından?
E, yemişsin artık olmaz yani. <laughs> Ne yapalım? Allah'a emanet. <laughs> Neden yıkamadan yedin? Sen yapmazsın öyle şey.
<laughs> Hadi bakalım.
Hayır, yıkanır mı yıkanmaz mı?
Yıkanır. Yıkanır.
Of neyse.
Yıkanır. Cansu, Cansu musun sen?
Ha, sen Cansu mu dalından ıs direkt dalı ısırsaydın istiyorsan.
Ee,
Yani Cansu yiyor.
ya ben dedim ki anne köyden aldım deyince aa, aynen yenir yenir diyecek dedim.
Cansu.
Demedim.
Yok yenmez.
Yenmez yenmez.
Yenmez, yenmez.
Tamam, öptüm seni çok.
<laughs> Hadi.
Hadi ben de sizi <laughs>
<laughs> Selam söyle.
Hadi bay bay.
öpüyorum.
Hadi
<laughs>
Hadi hoşça kalın yavrum güle güle.
bay bay. Bunun üzerine de bir tane yıkamadan tatlı kazandım.
Ne kazandım ben? Tatlı ben yedim ya şimdi. Aa, yemedim yemedim tatlı yemedim.
Bunun üzerine bir tane çilek yiyorum yıkamadan.
Tatlı yemedim. Benim canım çekti ya. Onların nasıl canı çekti? Bir sağa gitti araba geldi. Sola kaçtı araba geldi. Kanatlarını çırptı uçacaktı.
Neyse kahvaltı çok...
Bak bak.
Aha bir tane daha.
Aa, aa, aa.
Hayır gitme gitme gitme.
Yok yok bir şey olmadı bir şey olmadı gitti. Ya nasıl kaldı altında?
Kaçtı mı horoz?
Kaçtı kaçtı altından çıktı gitti.
Ada, adam Ay ödüm koptu.
Lastikle geçmedi Allah'tan evet.
Adamı şöyle <laughs> durdurmaya çalıştım. Selena mıyım ben böyle yapınca araba duracak?
Baktım şuradan arkadan geri çıktı hemen kaçtı diğer tarafa.
Ödüm koptu.
Ha.
Biz bu köyü seviyoruz ha, köy olayını.
Hı.
Gitme gitme. Gelmiştik hatırlıyor musun? <laughs> on yıl önce.
Hatırlıyorum ya buralar bizim şeyler.
Neyse kahvaltı çok güzeldi ama. Özlemişiz ya. Her dakika aynı yerler aynı yerler, sıkıldık. Bir de bizim ev çok yakın kahvaltı ettiğimiz yere. Yürüyerek bir buçuk dakika falan. O yüzden yiyorduk, midemize oturuyordu. Yapacak hiçbir şey kalmıyordu. Ben çok güzel. Teşekkürler. Sevdim.
Aslan!
Hayır. Aslan.
<laughs>
Bu hareket kimin bilen yazsın. Aslan. Favorim.
Tamam yaptık işte, niye beş kere yaptın aslan diye.
E çünkü daha güzel yaptım o an. Survivor'daki favorim, favorim birinin.
Bir Survivor'da dedin. Hadi bakalım.
E tamam.
Daha tahmin edecek bir şey kalmadı.
Bir saat kaç? Yine bir saattir video çekiyorum. O kim o kadar uzun sana mesaj atmıyor?
Nereye geldik? Ne çanta alıyorum ne anahtar. Biz bayağı böyle tur attık. Antalya'nın tarihi hakkında falan konuştuk. <laughs> Sonra da ciddi bir kararla o ar- arada var.
Aa, maske.
Vanilya'ya geldik ve böyle sütlü tatlı falan alıp, çünkü benim canım trileçe çekti. Tatlı falan alıp evde keyif yapmaya karar verdik. Güzel değil mi? Hello. Hayır, videoyu açtım. Neyse. Bir sürü şey aldık. Ama zaten bunları göstermiştim. Domates ve çilek. Çilek yıkayalım. Çilekler çok güzel gözüküyor. Böyle Elvan kazandibi aldı. Benim canım sütlü bir şeyler çekiyordu. Ben de hayatımda ilk defa karamelli trileçe canım çekti. Karamel trileçe aldım. Çok yaşa. Da böyle oturmak istemedik ya. Yani oturacak yer bulamadık. Elo, sen de Türk kahvesi istiyor musun? Dedik ki evde keyif yapalım. Çünkü zaten çok güzel bir kahvaltıdan kalktık. Güzel değişiklik oldu. Bir kahve yapalım. Neyse, kameranın şarjı bitiyor. Ben bir kahve yapayım. Sonra böyle kendimize bir sofra kurayım. Böyle bir kahve, meyve, bir keyif sofrası. Ondan sonra Elo ile oturalım. Şarja takayım bir dakika. Hızlı ama lezzetli bir tepsi oldu. Kameranın zaten şarjı yoktu. Şu anda da hatta şarjda tutuyorum. Bir elimle de tepsiyi alamayacağıma göre kamera biraz şarj olsun. Biraz keyif yapalım. Sonra açarız. Biz birazcık film falan izleriz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hayır, zaten video açıktı. Şu an tekrardan merhaba dediğimiz bölümdeyiz. El...
Ben sesi duyunca ben merhaba.
<laughs> Elvan kamera olayını sevdi. Evet. Bir dakika, sizi nereye koyayım? Anlatayım. Şimdi olana gelin. Biz ne yaptık? Film izledik. Ondan sonra işte trileçe çekmişti canım ya. Kahve, trileçe falan, onları yedim. Ondan sonra dışarı çıktık. Arkadaşlarımızın yanına gittik. Oturduk. Şimdi tekrar eve geldik. Ve benim canım böyle günlerdir mantı çektiği için mantı yapmak istiyordum. Ama evde mantı yokmuş. Ve mantıcıya da gitmeye çok üşendiğim için şimdi mantı tadında makarna yapacağım. Kıymalı makarna. Şimdi annemle teyzemi aradım. Onlardan böyle bir tarif aldım. Kendi sosunda pişireceğim hepsini. Umarım mantı tadında olur. Ben de dedim ki bu videoyu böyle devam ettirelim. Beraber mantı makarna yapalım. O yüzden şimdi mantı makarna yapacağız. İnşallah olur. Bence burası güzel oldu. Hem böyle eğilirim, konuşuruz. Ama şöyle yapayım, ocağı da görün. Bence böyle çok güzel oldu. Hep şu damacana açısındasınız ve böyle onunla dalga geçiyor arkadaşlarım falan ama yapacak bir şey yok. Çünkü Onun böyle aşağıda durmasını sevmiyorum ben. O yüzden bir şeyin üzerinde durması daha rahat oluyor. Ve rahatlığımıza düşkün olduğumuz için de orada duracak. <laughs> Evet. Şimdi ben hemen iki dakikaya malzemeleri şuraya çıkaracağım. Ondan sonra bana anlattıkları gibi size de anlatacağım. Geldim. Şimdi teyzem dedi ki öncelikle bir diş sarımsağım var. Bunu çok az kavur. Sonra üzerine direkt kıymayı koyacağım. Sağ olsun kasap abi böyle aldığımız kıymaları bana böyle yemeklik paket paket <laughs> ayarlıyor. O yüzden o kadar rahat oluyor ki. Kıymayı kavuracağım. Ondan sonra kıymayı kavurduktan sonra salçasını koyacağım. Salçayı kavuracağım. Ondan sonra makarnayı çiğden atacağım. Pilav gibi demleyerek yapacağım. İnşallah o zaman güzel olur yani. E zaten sarımsağın, domatesin girdiği bir şey nasıl kötü olabilir ki? Bir ihtimal yok. Bunu böyle kavuracağız. Şimdi bunun üzerine salça koyuyorum. Böyle bir yemek kaşığı falan. Şimdi bu salçanın üzerine de biraz domates sos. Şimdi en son göstereceğim. Bir de şöyle bir yemek kaşığı tereyağı. Güzel bir şey oldu. Tamam, şimdi bunun üzerine direkt makarnayı ekleyeceğim çiğden. Ama önce karabiber atayım biraz. Yeter herhalde. Biraz da tuz. Çok az sıvı yağ da koyayım çünkü tereyağı buzlukta. Sıvı yağ normalde hiç kullanmam. İki gündür ya kızartma yapıyorum ya makarna asın diye. Suyunu koyuyorum. Pilav mantığıyla düşünürsek bence bu kadar su yeter buna. Kapattım. yirmi iki dakikada bir makarna yapamamışız. Şöyle bugün aldığımız domateslerden keserim. Turşu koyacağım ve sadece yoğurt. Bugün şey günü böyle hani elimize makarna alıp televizyon karşısında izleme günü. Elvan teyzeciğim buradan eğer olursa teşekkür ederim sana. Ay, kahve makinesinin üstündesiniz, o ötüyor.
Çırpıcı çıkarmışım. <laughs> Yoğurdu çırpıcıyla çırpayım hani bir işe yarasın diye. Yoğurdu kaşıkla çırptım ve temiz. Güzel bir sofra hazırlayalım. Makarnaya bir baktım ama makarna daha böyle kıtır kıtır. Makarna pişmeye yakın, size de göstereceğim. Bir beş dakika sonra tekrar açacağım. Asla kaydetmemişim. Neyse böyle oldu. Bence çok güzel duruyor. Şöyle bir tepsi hazırladım. Biz bayağı makarna seven bir çiftiz. Bu da burada. Az yağlı da oldu bence. Yani mantıya göre tereyağı sos falan yapmadım. Koskoca tencereye bir tane tereyağı kattım. Hadi gel. Ben tek bunu götüreyim. Tatam tatam tatam. Allah'ım en sevdiğim şey şu. Bir de sebze kavurması vardı, onu koydum. Nasıl? Ben daha önce bu makarnayı yapmadım ki. Senin en sevdiğin makarna nasıl olabiliyor? Ha böyle sosunda mı?
Sosunda değil, makarna.
Ha tipi. Buraya koyabilirsin.
Hı hı.
Şu an ev serin ama. Ülkenin dört bir yanına kar yağıyor. Antalya'da bugün güneş vardı. Ama soğuktu yani. Allah'ım çok tatlı oldu. Şimdi tadına bakacağım. Ben üzerine yoğurt koymam bu arada. Elvan garip garip sesler çıkarıyor. O yüzden oraları keserim büyük ihtimalle. Tadı efsane olmuş. Teyzuş teşekkür ederim. Tadı çok güzeldi.
Tadı çok iyi bu.
Ayran koyacağım. Üzerine karabiber serpeceğim. Çünkü her şeyin üzerine karabiber serperim. Kapatalım artık.
Hiç video çekme planın yoktu.
Aa, hiç yoktu. Ne, ne çıktığını da bilmiyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Böyle bir pazar günüydü yani. Tarif de bence çok iyi oldu. Üzerine yoğurt koyarız ama ben yoğurdu yanında yemeyi severim. Öyle. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu da böyle bir videoydu. <laughs> Görüşürüz. Yoğurt. Kenarında, ben kenarında yerim.